Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Siz şimdi güzel bir dinlenin. Kendinizi toparlayın. Yarın görüşürüz.
Çok teşekkür ederim Nurten Hanım her şey için.
İyi geceler.
İyi geceler.
Demek Hicran'ın o arkadaşı sendin.
Evet, benim. Ha, bu arada sen ev işini ne yaptın?
Ee, aslında kendime göre bir ev buldum ama gerek kalmadı.
Neden?
Emre Bey buradan ayrılmamızı istemedi.
Sevindim senin için. Çok zor iş taşınmak. Yani her şeyi dert.
Öyle vallahi. Benim de gözüm korkmuyor değildi. Ee, Hicran'la Emre Bey sende kalıyorlar o zaman.
Evet. Ama galiba son zamanlarda başlarında kara bulutlar varmış.
Hiç eksik olmuyor ki o bulutlar. Neyse, ben sana bir ara anlatırım her şeyi. Şimdi sen güzelce dinlen. İyi geceler.
İyi geceler. Bu arada çok teşekkür ederim her şey için.
Ne demek, rica ederim.
Hangimizin tepesinde dolanmaktan vazgeçiyor acaba o kara bulutlar? Ay bunun utanması yok, laftan da anlamıyor ya. Ne var? Ne istiyorsun benden?
Leyla, benim sana anlatacaklarım var.
Sen benim sığınağımsın. Sen benim her şeyimsin. Sen benim hayallerimsin.
Emre lütfen.
Korkma.
Korkmuyorum. Sadece büyüsü bozulsun istemiyorum. Her şey en doğru şekilde, en doğru zamanda olsun istiyorum. Sadece o kadar.
Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Teşekkür ederim. Ee, ben Meleğe bakayım. Hem e, yeni ev ya. Yabancılamıştır. Ee, yadırgamasın yerini bakayım ona ben, olur mu? İyi geceler.
İyi geceler.
Size beni rahat bırakın dedim. Gideceğim ben. Ben gideceğim buradan. <laughs> Gideceğim, uzaklara gideceğim.
Sen çıkabilirsin.
Baş üstüne efendim.
Süleyman Efendi.
Buyurun.
Burada olanlar hakkında kimse en ufak bir şey bilmeyecek.
Emre Bey?
Yeterince açık konuşmadım mı? Hiç kimse bir şey bilmeyecek. Emre ve Nurten Hanım da dahil olmak üzere hiç kimse. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim. Baş üstüne.
Durumu nasıl?
Maalesef hiç iyi değil Aliye Hanım. Hemen bir kliniğe götürülüp tedavi altına alınmalı. Acele etmelisiniz. Keza vakit kaybedilirse semptomlar artabilir, durum daha da tehlikeli hale gelebilir.
Anlıyorum. Ben en iyisi sizi yolcu edeyim.
Peki.
Çantanızdan.